Kütahya Belediyesi'nden Engelliler Günü'nde anlamlı gece. Kütahya Belediye Başkanı Profesör Doktor Alim Işık, 3 Aralık Dünya Engelliler Günü sebebiyle şehrimizde yaşayan engelli hemşehrilerimizle ve aileleriyle yemekte bir araya geldi. Yemekte konuşan Kütahya Belediye Başkanı Profesör Doktor Alim Işık, bu özel günde şehrimizin özel ve güzel insanlarıyla bir arada olmanın onuru ve mutluluğu içerisindeyiz dedi. Engelsiz şehir anlayışıyla çalışan ve bu anlayışla projeleri hayata geçiren Kütahya Belediyesi 3 Aralık Dünya Engelliler Günü etkinlikleri kapsamında anlamlı bir organizasyona daha imza attı. Kütahya'da yaşayan engelli hemşehrilerimiz ve ailelerini bir araya getiren bu özel yemekte Kütahya Vali Vekili Fikret Zaman, Kütahya Hava Er Eğitim Tugay ve Garnizon Komutanı Hava Tuğgeneral Mustafa Baş, Kütahya İl Jandarma Komutanı Jandarma Kıdemli Albay Murat Kırbaş, Kütahya Sağlık Bilimleri Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Ahmet Tekin, MHP Kütahya İl Başkanı Selçuk Alıç, MHP Kütahya Merkez İlçe Başkanı Ayhan Toy, engelli dernekleri ve sivil toplum kuruluşları başkanları ve yöneticileri, birim müdürleri ve 1000'e yakın engelli hemşehrimiz ile aileleri katıldı. Yemekte bir konuşma yapan Kütahya Belediye Başkanı Profesör Doktor Alim Işık, göreve geldiğimiz 2019 yılından bu yana pandemi dönemindeki kısıtlamalara rağmen 3 Aralık Dünya Engelliler Günü vesilesiyle engelli arka vatandaşlarımızla birlikte olmaya özen gösterdik. Olamadığımız zamanlarda da belediyemize iletilen herhangi bir engelli vatandaşımızın talebini çok kıymetli bularak mümkün olan en kısa sürede onların talebini yerine getirmek için gece gündüz demeden çalıştık ve siz değerli hemşehrilerimi mutlu etmeye ve mutluluklarınıza ortak olmaya özen gösterdik. Bilindiği gibi Kütahya'da ikamet eden her hemşehrim bu şehrin gerçek sahibidir. Bizi biz yapan değerler bunlar. Özel günlerde herkes ünvanlarını bir tarafa bırakıp da bir masa etrafından buluşabiliyorsak bu şehir bundan mutlu olmalıdır. Şehir erkleriyle ve vatandaşlarıyla bir bütün olduğunda o şehre birilerinin aksi bir durum yapması veya geriye götürmesi mümkün değildir. Biz göreve geldiğimizden bu yana kamu kurumlarımızla, derneklerimiz, sivil toplum kuruluşlarımızla birlikte olmaya ve ortak aklı kullanarak enerjilerimizi bir araya getirip sinerjiyi artırmaya özen gösterdik ifadelerini kullandı. 50 kilometrenin üzerinde kılavuz yol çizgisinin döşendiğini belirterek sözlerine devam eden Alim Işık, göreve geldiğimde engelli kadrolarının boş olduğunu öğrenir öğrenmez hemen engelli istihdamıyla ilgili ilanlarımızı çıktık ve şu anda engelli kadromuzun tamamına yakın dolu ve engelli kardeşlerimiz çalışıyorlar. Görme engellerimizin arzu ettikleri ve geçmişten bu yana kılavuz yol çizgileriyle ilgili talepleri vardı. Derhal yerine getirdik. Yeni imalatlarımızda da parkından kaldırımına kadar kılavuz yol çizgisi olacak şekilde İmalatlarımızı yapıyoruz. Daha önce plastik çizgiler kullanılıyordu. Kar yağışlarında tehlikeli olduğu için onları değiştirdik ve şu anda 50 kilometrenin üzerinde kılavuz yol çizgisi döşedik. Diğer engelli kardeşlerimiz için de nerede ne talep varsa yerine getirmeye çalıştık. Beyaz bastondan akıllı saate kadar bundan sonra daha çok yapmaya çalışacağız. Her yeni imalatımızda engellilerimizi birinci öncelikli grup olarak görüyoruz. En son açtığımız Yedigöller 100. Yıl Kültür Parkı'nda sadece engellilerimizin yararlanabileceği Engelsiz Yaşam Parkı var. Dün de orayı ziyaret ettiğimde o parkta sallanan engelli bir çocuğumuzun gördüğü, yaşadığı mutluluğu gözümle gördüğümde ne kadar mübarek bir işin yapıldığını onlarla birlikte o heyecanı tadarak yaşadık. Bizim için Kütahya'daki her hemşehrimiz kıymetli ama engellilerimizin ayrıcalığı var ve onlardan gelen hiçbir talebe hayır demedik. Bundan sonra da demeyeceğiz. Şarj istasyonlarından tutunuz belediyemizdeki engelli koordinasyon merkezine kadar engelli kardeşlerimiz için bu tür çalışmalarımıza ağırlık vererek devam edeceğiz dedi. Alim Işık ayrıca şunları söyledi.
Bilindiği gibi Kütahya'da ikamet eden her hemşerim bu şehrin gerçek sahibidir. Özellikle dezavantajlı gruplar olarak değerlendirilen bazı gruplara, çocuklarımıza, yaşlılarımıza, engellerimize veya bunun gibi farklı gruplara yaptığımız hizmetleri farklı yerlere çekmek isteyenler olabilir. Örneğin 65 yaş üstü kadınlarımız başta olmak üzere vatandaşlarımıza şehrimizi tanıtma adına turlar düzenledik ve çok ciddi memnuniyetler aldık, dualar aldık. Ama birileri bunu niye 65 yaş üstü vatandaşlara seçim öncesi böyle bir iş yaptınız diye sosyal medyadan paylaştığını gördüm. Sadece şunu söylüyorum. Örneğin 65 yıl boyunca bu şehrin gerçek sahibi olarak ikametgahını hiçbir yere almayan bu hemşerimizin Kütahya Belediyesi'ne bugünkü rakamlarla ortalama aylık 200 TL devletimizin 85 milyon Türkiye Cumhuriyeti vatandaşımızdan topladığı vergilerden onun payına düşen katkısı var. 12 ay derseniz 200 TL 12 ay yaklaşık sadece bir yılda 2500 lira belediye kasasına onun adına devletimizin vergilerinden gelen payın onda birini bir gezi için bu insana harcamak birilerinin gözüne çok gelmemeli. Aynı şekilde engelli vatandaşlarımız için yılda birkaç kez bir araya gelip de onlara bir akşam yemeği ikram etmenin lafının, sözünün edilmemesi gerektiğini düşünüyorum. Bugüne kadar yapılmadıysa ayıp olan o.
Eksik olan o. Keşke 65 senedir her belediye başkanımız aynı hassasiyetle o vatandaşlarımıza bu imkanları sunabilseydi. İnanın 3 ay içerisinde yalnız kaldığı evde suyu kesik olduğu için, yardımcı olacak bir yakını, evladı olmadığı için banyo dahi yapamayan insanlarımıza bu hizmeti vermenin ne kadar mübarek olduğunu biz yaşayarak görüyoruz. Pandemi süreci, arkasından deprem, savaş derken normalde göreve gelir gelmez düşündüğümüz bu hizmetlerde elimizde olmayan sebeplerle aksamalar oldu. Son bir yılda da normalleşince bu sosyal sorumluluk projelerini çok önemli, önemli gördük. Evet, yolu yapacağız, asfalt atacağız. Ama 65 yaşına gelmiş ablam o asfaltta her gün aracıyla giderek o asfalta yapılan harcamadan payını almıyor. Ama müsaade edin de o tür insanlarımıza, o özel insanlara, sizin gibi güzel insanlara, özel insanlara bu programları yapalım. Bunu kimse yadırgamaz. Bu sadece bu şehirde yapılmıyor. Geçmişte yapılmadıysa şehrimizin eksikliğidir. Ama Türkiye'nin her yerinde bu özel günlerde, bu özel insanlara bu tür ikramların, bu tür programların kimseyi rahatsız etmemesi lazım. Tam tersine memnuniyetle karşılanıp teşekkür edilmesi gerekir. Ben bu programımıza katılmanızdan dolayı tüm engelli bireylerimize ve onların çok kıymetli ailelerine ve değerli protokol üyelerimize, dernek başkanlarımıza,